Diyoruz. Yani aslında red ball oynayacağız. Şimdi başlayalım. Video çekiyoruz diye başladım ya. <laughs> Neyse. <coughs> Oh. Ya böyle yuvarlakı kare yaptı. Aha bizim de kırmızı top sinirlendi. Aha başladı. Gidiyor burada. Aha güzel. Ben bu oyunu eskiden çok oynardım ama oynamadığım için. Seviye 2 ha. Lan. Seni zıplayarak canı azalt. Yo, şimdi hatırladım, yok. Ha, yo, azaltabiliyormuşuz. Şimdi hatırladım, doğru. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle hop hop. Hoppala. Seviye 3. Tamam, devam ediyoruz. Oh. Bir canımız gitti. Buraya bir tane taş lazımmış. Geliyoruz. Hayır, zıpla. Demek ki suya düşmeyecekmişiz. Ay. Tamam, ben şunu bir yok edeyim. Tamam. <clears throat> Şimdi böyle böyle geliyoruz. Hop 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 hop. Top gücü. Evet, bu da yok. Ne yapacağız ki oğlum biz burada? He, şimdi hatırladım, doğru ya, bunu geriye attıracağız. Böyle böyle götür götür götür. Götür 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 hop. Bala. Tamamdır, şimdi buraya geçtik. Lan oradaki yıldızı unuttum. Gel lan. Nasıl? Nasıl?
Tamam, o zaman ona gerekiyor çünkü ben bunda galiba iyi değilim. Yo, iyiymişim. Şimdi buraya da geçtik.
Hey everyone, I have to share this wild experience I had playing Melon Sandbox last weekend.
Evet.
I chose the
Arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Aa, bunda çok dikkatli olmalıyım. Çünkü bunda bir daha geri dönüş olmuyor. Şöyle altından geçmeniz gerek. Ve çok zor gibi bir şey diye hatırlıyorum tabii. Hop hop hop. Tamam. Şimdi bunda bunu yapmak için birazcık zorlanmamız gerekiyor. Şimdi şöyle. Nereye gidiyorsun Allah aşkına ya? Hadi yürü. Peki ne yapacağız oğlum? Bir düşünelim. Buraya geç. Şimdi burada ne yapacağız onu unuttum. Allah. Ay ay ay. Tamam. <laughs> Onun üstüne nasıl çıkacağız? Direkt de zıplayamıyoruz ki. Ya bir dakika. Şimdi anladım. Birazcık onun içeri gitmesi. Ama bunun da en fazla yani zili bu kadar. Yok, böyle giderse olmayacak. Beyler, daha anca çözdüm bu arada, şaka şaka yapmıyorum. Cidden daha anca çözdüm. Aslında dünyanın en kolay şeyiymiş. Ama size göstereyim şimdi. Buradan geliyorsunuz, böyle zıplıyorsunuz. Şimdi bakın, böyle geriliyorsunuz, sonra böyle yapıyorsunuz. Meğersem böyleymiş. Ya. Anan.
Hazır. Hop hop hop. Tabii oyunun babası benim oğlum. Şimdi burasını birazcık hatırlıyormuşum gibi zannediyorum ama. Böyle yapıp hop hop. Şimdi hoppala. Hoppala. Hayır. Neyse. Ya. Hayır, reklamını şimdi sıçacağım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz diyecektim de. Haydi bismillah ya. Öldük tabii ki de. Sorduk. Hı? Nasıl ya? Aa, şimdi hatırladım. Ben şimdi ben hatırlamıyorum. Mağaraya kadar gidiyor bu. Bir sürü yer var. Neyse. Video bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.